Merhaba arkadaşlar. Bugünkü gezi rotamızda Büyük Sofulu köyümüzün Tahtalı Yaylası'ndan Mazmulu Yaylası'na, oradan da Kıcak köyümüzün Deliktaş Yaylası'na doğru inmeyi planlıyoruz. Bu yol üzerindeki güzellikleri size göstermeye, anlatmaya çalışacağız. Bu geçtiğimiz yer Karanlı ya da Orta Seki dediğimiz bir yer. Daha öncesinde bizim yörüklerimiz hep buraya gelirdi. Binlerce hayvanıyla buralarda buraya göçerlerdi ama artık çok fazla hayvancılık yapan kimse kalmadığı için buralar bomboş. Bizim küçüklüğümüzde buralarda onlarca ev olurdu. Şimdi burada madencilik faaliyetleri az da olsa yapılmaya çalışılıyor. Bölgedeki istihdam onunla sağlanıyor. Çok güzel bir coğrafya burası. Burası neredeyse biraz sonra da söyleyeceğim noktadan sonrası Niğde il sınırlarına giren bir bölge burası. Burada bir geçtiğimiz dönemlerde çalışan bir maden işletmesi görüyoruz. Burada bir kaltar çimeği dediğimiz şifalı bir su var. Bölgedeki insanlar bunun şifalı olduğuna inanıyor. Daha önce kartallar da gelip bu suda çimiyorlarmış bizim tabirimizle. Burası çok güzel bir bölge ve tertemiz pırıl pırıl su var ve kurumuyor. Ta Çukurova'dan da buraya şifa bulmaya gelen insanlar olduğunu biliyoruz. Siz de buraya gelip böyle bir gece kalıp kamp yapabilirsiniz. Muhteşem bir alan. Buradan devam ediyoruz. Bu yol çok eski zamanlarda yapılmış. 1960'larda elle yapılan bir yol burası. Daha öncesinde madencilik faaliyetleri için yapılmış. Aslında şu anda gidilmesi çok kolay olmayan bir yol. Bir de çok dar ve iki araç karşı karşıya geldiği zaman problem yaşanılan bir yol diyebiliriz. Ama seyirlik bir yol tabii. Biz burada normal araçlarla buraya gitmenizi önermiyoruz. Burada dört çeker araç ihtiyacı olmayabilir ama en azından yüksek bir araçla gitmenizi tavsiye ediyoruz. Burası Çemberatan dediğimiz yer. Rüzgarıyla, poyrazıyla ünlüdür. Burası aslında bizim Niğde ile il sınırımız. Buradan devam ediyoruz. Karanfil Dağı'nın arka bölgesine gidiyoruz. Biliyorsunuz Pozantı'yla sınırımız olan Karanfil Dağı'nın arkası ve Aladağlar'la Karanfil Dağı'nın arasında bir bölge burası. Burası çoğu alanı milli park alanı. Burada korunan hayvan türleri var. Korunan bir doğa var. Bir de hem Niğde hem Aladağ tarafında yerleşim yerlerine uzak oluşu da bu bölgenin bakir kalmasında önemli etkenlerden birisi.
Bu rakımlarda bu sedir ağaçlarını, sedir ormanlarını görüyorsunuz. Hakikaten çok güzel ormanlar. Buralar aynı zamanda bölge insanının bahar aylarında mantar toplamak için gittikleri yerler. Bazı ağaçlar kesilmiş görüyorsunuz ama işte bu da orman işletmesinin orman köylerine verdiği izinler çerçevesinde yapılıyor. Zorlu bir yol. Dediğim gibi yıllardır, 50 yıldır, 60 yıldır kullanılan ve bakımı yapılmayan bir yol burası. Çok da hani ihtiyaç olmadığı için belki de bu yolla alakalı bakım yapılmıyor. Bir de bu yollar çok temiz olursa, yapılmış olursa maalesef ki insanlarımız ormana zarar veriyorlar. Şimdi buradan sonraki rotamız Tekirdöleği diye bir bölge var. Bu bölgeye daha öncesinde de ben bir iki sefer gittim. Hakikaten çok güzel bir doğası olan bir yer. Gittiğimde yoncalar açmıştı. Mosmor bir ova düşünün. Öyle güzel bir yerde ama bu sene çok yağış olmadığı için zannediyorum ki yoncalar yok. Yukarıdan gördüğümüz kadarıyla sarı çiçekler açmış ama o yoncalar açmamış. Çok güzel bir ormanın içerisine gidiyoruz. Pos ormanları buralar, daha doğrusu karaçam ormanları ve hiç bozulmamış doğasıyla her anında bizi güzelliklerle karşılıyor diyebiliriz. Çok fazla insan görmüyoruz bu rotada. Çünkü daha öncesinde de dediğim gibi hayvancıların kullandığı bölgeler burası. Maalesef ki özellikle kırsalda hayvancılık faaliyetleri bölgemizde azaldığı için burada çok fazla insan görmüyoruz. Bu ormanların arasından inerek bu Tekirdöleği'ne ulaşacağız. Burası Karanfil Dağı'nın arkasında, Aladağlar ile Karanfil Dağı'nın arasında kalan bir vadinin bir bölgesi diyebiliriz. İçinde çok güzel bir şey gördük. Orman bölgeler çok güzel. Öncesinde balıklarla alakalı 3-5 tane belki 10 grup buralarda konaklıyordu. Geçiyordu hayvanlar da geçiyordu ama biz bu sene göremedik. Belki de biraz daha ileride. Buradan bekliyoruz. Gelebilirse orada görelim. Bahsettiğimiz alan burası. En büyük alan. İsmi olarak her taraflarında çok güzel böcekler buralarda.
Yaptık ve burada bir yerde de karavan alanı var. Orman alanı diyebiliriz. Burada da güzel karavan kullanabiliriz. Burada da sarp yapısından dolayı dağlarda, kayalarda, işte ağaçların kabuklarını yaban arılar kullanabilir. Çok kıymetli bal olabiliyorsunuz bunu. Ben birkaç defa bununla ilgili denk gelmiştik sosyal medyada da bu operasyonu <laughs> yayınlamıştık. Burada suyun yanına kadar geldik. Çok güzel bir su çıkıyor buradan ve mis gibi çiçekleri de görüyorsunuz. Buradan biz tekrardan o indiğimiz yokuşu geri çıkıp yolumuza devam ediyoruz. Bu yol boyunca çokça su görebilirsiniz. Çeşmeler görebilirsiniz. Buralarda gelip aslında güzel gezintiler yapılabilir. İyi bir offroad rotası da diyebiliriz bu rotaya. Sedir ağaçlarının arasından neredeyse böyle kalem gibi ağaçların arasından devam ediyorsunuz. Her gittiğiniz, her virajı döndüğünüzde size farklı bir güzellik sunuyor doğa. Bunları yaşamak istiyorsanız tabii zor bir rota burası. Burayı bilmeden gitmek de çok kolay değil. Bunu da bir mihmandar eşliğinde yapmanızı tavsiye ederiz. Ama hani alışılmış rotaların dışında bir yer gezmek isterseniz bu rotayı gezebilirsiniz. Çok uzun bir rota değil aslında. Bir günde gezilebilecek bir rota. Biz sabah saat 10 gibi çıktık. Akşam 6 gibi de tekrar köye ulaştık. Burası Köpüklü dediğimiz bir yer. Burada da daha çok Niğde tarafından insanlar geliyor buraya, piknik yapıyorlar. Burada bir çeşme var. Çeşmede daha öncesinde biz bisiklet rotasında burayı kullandık. Aladağ Bisiklet Festivali'nde Aladağ üzerinden Niğde'ye ulaşan bir rota yapmıştık. Bu rota üzerinde hatta bu Köpüklü dediğimiz yerde de bir gece konaklamıştık. Bir süre sonra artık yavaş yavaş ormanlık alanlar bitecek. Rakım yükseliyor. Bu sefer de Aladağların muhteşem görüntüleri bizi karşılayacak. Bundan sonra belki daha çok sulu alanlar var. Ve artık yer örtüsü ağaçtan Ağaç değil de kevenlerle olacak. Biliyorsunuz keven bu bölgenin özellikle 1800 rakımın üzerinde bölgelerin yer örtüsü diyebiliriz. Burada keveni nereden biliriz? Kevende çok güzel balı olan bir yerdir keven. Bir şeydir, bir yerdir nedir ya? Keven çok güzel balı vardır kevenin ve arıcılar buralara gelip arılarını koyarlar ve bir mevsimde çok güzel bal alırlar buradan. Ve de çok kıymetli bir balı vardır kevenin. Mutlaka bu keven balının da tadına bakmanızı sizlere öneririz. Bazı yollarda, bazı yerlerde sel almış. Bunları görüyoruz. Ama dikkatli gittiğiniz zaman hani illa bir dört çeker araca ihtiyaç duymadan da geçebilirsiniz. Hiç kullanılmayan bir yol değil ama az kullanılan bir yol diyebiliriz burası için. Giderken yavaş yavaş ve doğanın tadını çıkararak gitmelisiniz. Biz belki her gördüğümüz çeşmede bir çay demledik. Keyfini çıkararak gezdik buraların. Siz de bu doğanın, bu güzelliklerin keyfini çıkarmanızı tavsiye ediyoruz. Artık yavaş yavaş ağaçların sonuna geldik. Bundan sonra daha yükseklere çıkacağız. Ve Aladağların muhteşem manzaralarıyla karşılaşacağız. Dediğim gibi bu bölgede artık birkaç tane hayvan otlatan görebilirsiniz. Birkaç tane yörük görebilirsiniz. Ama onlardan daha çok buralarda arıcıları görebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi keven balı için buraya arıcılar gelir. Burada bir süre konaklar ve mutlaka buradan bal alırlar. Bakın çok da güzel dizilmiş bir arı kümesi gördük burada. Ve bunun gibi birçok yerde de var. Artık ağaçlı alan bitti ve Toroslar, Aladağlar görünmeye başladı. Aladağlar kar üstüne kar yağar dediğimiz yerler biliyorsunuz. Biz şu anda belki 1800 rakıma geçtik, 2000 rakımlardayız ama gördüğünüz zirve yaklaşık 3500 rakımdadır. Aladağ'ın en yüksek noktası biliyorsunuz Demirkazık 3770 metre rakımda.
Dedim burada çok fazla her derede belki su çıkıyor. Bu da çok güzel çayır alanları oluşturmuş ve de bu da hayvancılık için ve arıcılık için hakikaten çok kıymetli. Biz burayı keyifle devam ederken bu bölgede şunu da hatırlatmak isterim ki bu bölge koruma alanı. Özellikle uğur keklikleri bu bölgede var. İşte yaban tavşanı var bu bölgede ve daha yukarılarında dağ keçileri var. Onun için de bu bölge korunaklı bir alan. Milli Parklar tarafından korunuyor. Avlanmak kesinlikle buralarda yasak. Burada gittiğiniz yerlerde yörükleri görürseniz, hani orada o dumanı tüttürmeye çalışan yörüklerimiz bunlar. Bunlara mutlaka uğrayın. Bir çaylarını için. Onlar bundan çok mutlu olacaklardır. Bu dağların arasında biz de keyfini sürerek devam ediyoruz. Bir de bu bölgeler, Aladağlar dünyada endemik türler açısından en kıymetli yerlerden birisi. Çok çeşitli ve faydalı bitkiler burada görebilirsiniz. Burada belki onlarca çeşit kekik görebilirsiniz. Adaçayı görebilirsiniz buralarda. İşte kantaron bulabilirsiniz. Altın otu bulabilirsiniz. Giderken bunları da biliyorsanız eğer bunları da değerlendirin deriz. Bakın güzelliklere, yolda hayırseverlerin yaptığı çeşmeler var. Zaten çeşme olmasa bile her yerde tertemiz kaynak suyuna buralarda ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Biz yolumuza devam ediyoruz. Devam ediyoruz ve giderken de biz de orada bir yörük, aslında yörük olarak değil de orada bir köşk yapmışlar. Biz oraya gidip de çay demleyelim diye düşündük ama orası Yel Atan'dan bir abimizin oraya göçtüğü bir eviymiş. Biz de onu ziyaret etmek için yola çıktık. Daha doğrusu öyle bir tevafuk oldu. Biz de onu ziyaret ettik. Sağ olsun bizi güzelce ağırladı ve epeyce bir saat misafir etti. Tanışmış olduk onunla da. Zaten bölge insanı birbirini çoğunlukla tanıyor. Burada bu bölgede iki tane hayvancı varmış. Yörük varmış. Birbirlerine destek oluyorlar. Siz de gittiğinizde bu insanları ziyaret ederseniz emin olun ki çok çok mutlu olacaklardır. Biz de geldik. Bizi hem bayram günü ağırladı Ercan abimiz. Teşekkür ediyoruz ona da. Burada bulutların dansını çekebilirsiniz. Böyle özellikle time lapse yaparak muhteşem görüntüler elde edebilirsiniz. Burada mutlaka dediğim gibi buraları Değerlendirin. Biz yolumuza devam ediyoruz. Burası artık Büyük Sofulu'yla Kıcak sınırına geldiğimiz, işte sağ tarafımızda Koparan Dağı'nı görüyorsunuz. Yerli boyundan geldik. Burada da Çeloluğu. Çeloluğu'nda mutlaka bir çay için ve Çeloluğu'nda da etrafa çıktığınız zaman 3-5 adım sonra bir ada çayı çeşidi bulabilirsiniz. Onu demleyip içebilirsiniz. Yanınızda çay olmasa bile. Buradan devam ediyoruz biz. Artık Deliktaş Yaylası'na doğru inişe geçtik. Burada da birkaç tane yörük vatandaşımızı görebilirsiniz. Mutlaka sizi misafir ederler ve artık burası biraz daha diğer tarafa göre kullanılan yaylalardan birisi. Birkaç bahçe de var burada. Yine arıcılar var. Yol dediğim gibi biraz daha bozuk burada. Bu yol son dönemde, daha doğrusu bir 10 yıllık süreç içerisinde açılan bir yol. Ara ara yollara taş düşmüş olabilir. Dikkatli olmak lazım. Bu bölgede özellikle hani lastik kesilmemesi için dikkatli olmanız gerekir. Hani biz arabamızın lastiği daha çok kalın çamur lastikleriyle biz buralara gidiyoruz. Ve taş kesse bile çok zarar vermeden atlatıyoruz. Giderken işte yörükleri görüyorsunuz. Hayvanlarını görüyorsunuz. Bizim Kıcak köyünden Celil abimizin hayvanları. Buradan bir selam verdik. Biz burada devam ettik yolumuza. Artık akşama yaklaşıyoruz. Saat 5 civarı oldu. Biz de artık inişe geçtik. Daha rahat yolumuz var. Bir 2000-2500 civarını bulduk bu rota içerisinde. Tekrardan aşağıya doğru iniyoruz. En son işte Büyük Sofulu köyü yaklaşık 950 rakımdan biz başladık çıkmaya ve tekrardan o noktaya ineceğiz. İşte Deliktaş Yaylası burası. Deliktaş Yaylası da özellikle Kıcak köyümüzün kullandığı bir yayla. Eskiden dediğim gibi tüm köyler yaylalara çıkıyordu ama şimdi maalesef ki çok fazla buralara gelen yok. Sadece birkaç tane yörük kaldı. Yol üzerinde giderken yine arıcılarla karşılaşıyoruz. Oradan birkaç hayvancı görüyoruz. Bunlara da selam verdikten sonra yolumuza devam ediyoruz.
Biraz daha devam ettiğimiz zaman işte bu vadiden giden bir yol, Kıcak'a kadar vadi içerisinde bir yoldan gidiyoruz ve yol üzerinde artık trafik yoğunlaşacak çünkü artık maden işletmeleri var. Bu maden kamyonları yolumuza çıkabilir. Bundan sonra daha dikkatli de olmak lazım yolda. Aslında dağ başında da çok daha dikkatli olmak lazım. İnsanlar hiç araç gelmeyecek diye çıkıyor ama bazen çok ani bir şekilde karşımıza araç çıkabiliyor. Güzel bir gezi oldu. Umarım siz de bu bölgeleri görmediyseniz size bir nebze göstermiş olduk burayı. Böyle anlatım biraz bozukluğu olmuş, anlatım bozuklukları olmuş olsa da kusura bakmayın. Bir şey yanlış söylediğimde tekrardan başa dönmek <laughs> istemediğimdendir o. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İyi bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Aladağ'ı mutlaka görün. Ölmeden.